Seçim döneminde yapılan yayınlar nedeniyle televizyonumuza 10 yayın durdurma cezası daha verildi. Bugüne kadar kurumumuza verilen cezalar tam 32'ye ulaştı. Televizyonumuza verilen cezaların saati ise 24 saate çıktı. Kanal Fırat olarak zamanın gerisindeki yasaların arkasına saklanarak, bahaneler üreterek milli yayın politikası yürüten kanalımızın cezalandırılmasını protesto ediyoruz. Yüksek Seçim Kurulu ile Radyo Televizyon Üst Kurulu, Kanal Fırat'a seçim dönemindeki yayınları nedeniyle hakkaniyet ve adalete sığmayan cezalar yağdırıyor. Bu haksız, insafsız cezalarla birlikte Elazığ kamuoyunun da haber alma özgürlüğü engelleniyor. Kanal Fırat basın ve ifade özgürlüğüne sığmayan bu cezalar karşısında yılmayacaktır. Kanal Fırat, hakikatin yolunda yayınlarını sürdürmeye devam edecektir. Seçim sürecinde Başbakan Ahmet Davutoğlu, Başbakan yardımcıları ve bakanlarla programlar yapılmış, yapılan bu programlar kamuoyu tarafından da takdirle takip edilmişti. Ancak bu programlar ve haberler nedeniyle geçtiğimiz günlerde televizyonumuza 22 ceza gelmiş, ana haberlerimiz başta olmak üzere birçok programımızı ekranlarınıza getirememiştik. Yüksek Seçim Kurulu bu cezalarla yetinmedi ve televizyonumuza 10 yayın durdurma cezası daha verdi. Yüksek Seçim Kurulu tarafından Anadolu Soruyor ve Yerel Gündem isimli programların ayrı ayrı ikişer kez, Ana Haber Bülteni ve Seçime Doğru isimli programların ise ayrı ayrı üçer kez durdurulmasına karar verildi. Bu nedenle saat 20'de yayınlanacak ana haber bültenimizi ekranlarınıza getiremedik. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu cezaları nedeniyle başta Elazığlı vatandaşlar olmak üzere tüm vatandaşların haber alma özgürlüğü de engellenmiş oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu cezalarla ilgili açıklama yapmış ve Yüksek Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu kararı gözden geçirmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu kadar saat yayın yasağı konulmasını doğru bulmuyorum. Bu doğru bir gidiş değil, bu düpedüz sansür, başka bir şey değil demişti.
Özel sektöre kalkıp da böyle bir uygulama yapmanın adaletle hiçbir izahı olamaz. Bunu aynen ticari hayatın içerisinde alalım, değerlendirelim. Kalkıp da sen birisine niye şuna sattın veya niye bu kadar sattın diyebilir misin? Böyle bir hakkın var mı? Yok. Niye buraya geliyorsun, müdahale ediyorsun? Böyle bir yetkin var mı? Nasıl bunu yaparsın ya? Benim gönlüm kimi istiyorsa ben bunu yayınlarım. İster çıkarırım, ister çıkarmam. Başkaları da beğenmediğini çıkarmasın. Yani burada böyle bir şeyi kabullenmek mümkün değil. Burada adalet yoktur. Şu anda YSK'nın vermiş olduğu kararı gözden geçirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bu benim düşüncemdir. Ve bu kadar saat burada bir yayın yasağı konmasını doğru bulmuyorum. RTÜK'ün onlar istedi, biz verdik. Bu yaklaşım da bana göre Radyo Televizyon Üst Kurulu olarak aslında onların da açıklayıcı beyanlarının olması lazım. Bu düpedüz sansür, başka bir şey değil. Ya karartma.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ise verilen cezalarla ilgili eleştiriler bir bakış açısı getirdi diye, şu veya bu siyasi görüşü gündeme getirdi diye, hatta başbakanı yayına çıkardı diye bir televizyon kanalının cezalandırılması kabul edilebilir bir uygulama değil ifadelerini kullanmıştı.
Eleştirel bir bakış açısı getirdi diye veya şu veya bu görüş, siyasi görüşü gündeme getirdi diye, hatta başbakanı yayına çıkardı diye bir televizyon kanalının cezalandırılması kabul edilebilir bir uygulama değil.
Ki geçmişte oldu.
RTÜK ve YSK'nın bu tür konularda temel ilkeleri öne alan, yani fikir özgürlüğü bakımında temel ilkeleri öne alan bir tutum benimsemesini beklerdik. Ancak bunun böyle olmadığı ortaya çıkıyor ama esas çarpıcı olan tabii ifrata götürülen uygulamalar var. Üzerinde mutlaka düşünülmesi lazım. Yani seçim dönemi 4 yıl sonra diye beklemek için de bu bir fikir ve düşünce özgürlüğünü kısıtlayan bir uygulama olması hasebiyle mutlaka değerlendirmesine fayda var.
Zamanlama konusunda evet.